Evet, o saatte ben oteldeydim. Saat 8.30-9 arasında şiddetli bir yağmur oldu. Yukarıdan bayağı bir sel geldi. O sel sırasında da zaten belediye ekiplerine haber verdik. Belediye ekiplerinin olaya anında müdahalesiyle bizde fazla hasar olmadı ama aşağıdaki birkaç tesisimizde, Kozaklı'da bulunan kaplıca tesisinde bayağı bir sıkıntılar yaşandı. Şu anda halen de Kozaklı Belediyesi yol çalışmalarına, zarar gören yerlere yardımda bulunuyor zaten. Ama gerçekten şunu söyleyebilirim. Dün akşamki yağmur bayağı bir şiddetliydi. 15-20 dakika falan yağdı maksimum. Eğer daha fazla yağsaydı bayağı bir sıkıntı yaşanırdı. Allah tarafından çabucak kesildi zaten de. Daha öncelerde her sene bir iki defa burada bir sel oluyor. İlerleyen zamanlarda zaten devlet su işlerinin burada bir sellik kanal çalışması yapılacağı söyleniyor.